Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Ben Sadık Türk. Bugün sizlerle beraber Halkbank davası nedir? Bu davanın amacı ne? Bununla ilgili biraz bilgilendireceğim. Daha sonra bir tekniğe bakacağız arkadaşlar. Teknik bize ne söylüyor, bunları konuşacağız. Anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Unutmayın ki Paladyum Borsa kanalı sizlerden aldığı destekler sayesinde yayın hayatına devam ediyor. Aşağıda açıklamalar kısmında daha fazla bölüm var arkadaşlar. Oraya tıklayarak WhatsApp grup linkimi bulabilirsiniz. Böylelikle oradan da WhatsApp'a gelebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi bunları söyledikten sonra nedir bu Halkbank davası sevgili dostlar? Şimdi detaylarına çok fazla girmeyeceğim ama şunu bilmeniz lazım. Şu an bu dava Amerika Birleşik Devletleri'nde devam ediyor. Davanın amacı, ana konusunu bir kenara bırakıyorum. Ama şu anda görülen davanın ana konusu bu dava Amerika'da olmasın, bu dava Türkiye yargıçlarında, Türkiye'deki hakim ve savcıların bakacağı bir dava haline gelsin. Tabii normal şartlarda Amerika'nın anayasası bunu zaten kabul ediyor. Nasıl? Onların yabancı devletleri koruma adı altında davalarda kullandığı, yabancı devletlere dava açılamaz. İşte her dava, her ülke kendi ülkesindeki Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak yargılanabilir şeklinde bir maddeleri zaten var. Ama şu anki Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetiminde olan Joe Biden'ın da başkanı olduğu yönetim bunu kabul etmiyor, bunu istemiyor. Hatta bu durumun emsal olduğunu ve ticari dava olduğundan dolayı bu maddeden yararlanmasını istemiyorlar. O yüzden Amerika'da bu davanın devam etmesini istiyorlar. Normal şartlarda alt mahkeme Halk Bankası'nın yaptığı bu itirazı reddetmişti. Fakat bir üst mahkemeye gittik. Halk Bankası olarak, Türk Devleti olarak. Şu anda bugün saat 5'te bu davanın görüldüğünü, Yüksek İdare Mahkemesi'nin bu davayı yürüttüğünü, saat Türkiye saatiyle 17.00'da başladığını söylemek istiyorum sevgili dostlar. Ana konu bu. Daha sonra yani burada yargılanıp, nerede yargılanıp yargılanmayacağı mevzu. Yani bu daha belli olacak. Daha sonra Halk Bankası ile ilgili açılan davanın konusu görüşülecek. Yani uzun bir süre Halk Bankası'nın bu davası gündemde olacak arkadaşlar. Kısacası şu anda bu dava nerede görülsün? Bu konuşuluyor. Bunun maddeleri, bunun konusu hala netleşmemiş. Bu mevzu bittikten sonra asıl mevzuya geçecekler. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi Halk Bankası'nda teknik bize ne söylüyor? Bunu bir defa konuşmamız lazım. Teknikte günlükte baktığımız zaman bir trendin varlığından söz edebilir miyiz? Evet, bir trendin varlığı var zaten. Bakın bu trend bu şekilde devam ediyor. Yine yukarıda önemli bir bölge olan bobinli bölge. Burası Sıkıntılı bir bölge ve onaylanmış arkadaşlar günlükçe bakın. Burası bobin, özür dilerim, burası engulf. Bu engulf'tan sonra onaylanıp tekrardan bir aşağı geri çekilme olduğunu görüyorsunuz. Onaylanıp geri çekildik. Şimdi biz Halk Bankası'nda 14 TL'nin üstüne kapanış yapmadığımız sürece yukarı gidecek, uçacak, kaçacak dememiz mantıklı değil. Bir defa 14 TL bizim için bir direnç olarak karşımıza duruyor. Önemli de bir bölgedir arkadaşlar. Burada aşağıda bulunan siyah trendimizin de altında kalmadığı sürece biz negatif yönde olacağız. Düşeceğiz demek yine yanlış bir kanaattir. Biz burada artık bir testereli alan içerisinde gidip geleceğiz arkadaşlar. Tabi bunu zamanla göreceğiz gidip geleceğimizi. Fakat ben Halk Bankası'nın zaten temel anlamda ucuz olduğunu düşünen birisiyim. Temel anlamda piyasa değeri bölü defter değerine baktığımız zaman 0.80'lerde göreceksiniz. Bugün 0.80'lerde hiçbir hisse kalmadı. Bugün hangi hisseyi açarsanız açın önceki yıllarına nazaran şu an tepelerde, zirvelerde zaten. Ama Halk Bankası'na şöyle bakmak istiyorum sizlerle beraber. Haftalığı açın arkadaşlar Halk Bankası'nda. Şu tüm her şeyi silmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, Halk Bankası'nın tarihi boyunca işte zirvesi zaten 21 TL. O da 2013'te. Ya 2013'te 21 TL'ye aldığınız bir ürün, yani bugün siz Türkiye'de 12 TL, ya şu anda 12 TL'ye düşmüş ya. 2013'teki hangi ürün bugün şu anda aynı fiyatında kalmış veyahut da daha düşük fiyatlarda kaldığını gördünüz? Banka olarak baktığınız bu herhangi bir ürün de olabilir arkadaşlar. Bakın 2013 zirvesi dahi 21 TL iken bugün 12 TL. Hani varsayalım %50 daha ucuz. Türkiye'de böyle bir ürün var mı arkadaşlar? 2013'te hocam, Sadık hocam 2013'te bu ürün bu kadardı. Ya şu anda %50 düştü diyebileceğiniz bir ürün kaldı mı? Bir hisse kaldı mı? Bu sorunun cevabını ben ciddi manada, hani böyle şakasına dalgasına demiyorum. Ciddi manada merak ediyorum. Teknik analiz bu kadar iş. Ben teknik analizi bu kadar yorumluyorum Halk Bankası'nda ucuzluğu bakımından. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bence böyle bir şey olamaz. Fakat bu davanın neticesi önemli olacaktır. Hani Halk Bankası batar mı batmaz mı, olur mu olmaz mı bunu ben bilemiyorum, öngöremiyorum. Fakat hani burada bayağı ucuz olduğunu konuşmak istiyorum sizlerle beraber. Yine burada bir trend var. Bu trend kırılmadığı sürece pozitif olduğumuzu söylemek istiyorum Halk Bankası ile ilgili. Ichimoku bulutu ne diyor arkadaşlar? Evet, tam bulut gelmiş 4 saatlikte, bakın bu çok önemli. Geldi, kırdı. Yarın belki onaylanıp geri çekilebilir. Bu yüzden bu bulutun üzerine çıkmadığımız sürece pozitif olmadığımı da söylemek istiyorum şu anda sevgili dostlar kısa vadede.
Bu kısa vade. Orta uzun vadede zaten çok ucuz bir hisse olduğunu söylemiş olduk Halk Bankası ile ilgili. Yine 4 saatlikte dediğim gibi çok fazla bir pozitiflik yok. Yine aşağıda 11.40'lar kırılmadığı sürece bulutu geçtiği anda tekrardan fiyat hareketinin yukarı yönlü olabileceğini söylemek istiyorum sizlere sevgili dostlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.